Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz sevgili Aslan Burcu arkadaşlar. Evet, benim kariyer evim de Aslan Burcu. Şimdi arkadaşlar 2023 yılı size ne gibi bir yaşam yolculuğu sunacak? Nasıl bir hayat yükselişi elde edeceğinizi sağlayacak? Şimdi 2023 yılı sizin için bütün burçlardan daha özel bir yıl. Bir koç, iki siz. Neden diyeceksiniz? Üçüncüsü de boğa. Venüs'ün retrosu var sizde. Önce ona değineceğim. 1990 yılı Aralık ayı ve 1991 yıllarında Venüs yine sizde retro yapmıştı. O günleri hatırlayın. Yani bu 50 yaş üzeri için ama yeni doğmuşlar için de yeni bir yüzleşme sunacak. Gençler için diyorum. Daha sonra doğanlar için de daha farklı şeyler sunacak. Şimdi Venüs'ün evet bu şansını dağıtacağı dönemi söyleyeyim. 10 Haziran'da sizin burcunuza gelecek. 23 Temmuz'da da retrosuna başlayacak. Eylül'ün sonuna kadar sizde kalacak. Yani 4 aylık bir serüven. Yani Haziran ayı ve Eylül ayını, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. <clears throat> Bu ayları <clears throat> lütfen 28 derece yani Regulus yıldızına yakın onunla kavuşum yapacak Venüs. İşte bu bazı aslanlara yücelim verecek. Nasıl söyleyelim, kariyerinde yücelme, güç verecek. Artı bir güç verecek. Zaten Aslan Burcu güçlüdür ama daha bir güç verecek. Hatta <clears throat> gizli hazinelerin de şeyini açacak, kapısını açacak Venüs size. Yeni işe girmişler, yeni evlenecek olanlara aradığı şeyleri sunacak Venüs. Venüs'ün pentagramının ilk başlangıcı sizde yine başlıyor arkadaşlar. Çünkü 5 köşeli yıldızı oluşturacak. Hatta Güneşle de kavuşum yapacak. Güneşin kalbinde de olacak. O dönemlerinde videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> yılbaşına nasıl giriyorsunuz? Yılbaşına Mars retrosuyla giriyoruz. Mars İkizler Burcu'nda sizin 11. evinizde retroyla giriyoruz. 9 Ocak'a kadar, 9 Ocak'tan sonra normal seyrine devam edecek ama yine İkizler Burcu'nda Mart ayına kadar. Şimdi Ocak ayı sizin için önemli. Ocak ayı 19 Ocak'ta Merkür Retrosu'yla karşılaşacağız. Onunla yüzleşeceğiz. Merkür sizin 11. eviniz. İletişim kurduğunuz kişilerin burcunun yöneticisi. Yani burada aslanları biliyorum biraz hararetli konuşurlar, hızlı konuşurlar. <clears throat> Şeyi de yönetirler, yani o grubu da yönetirler. Öyle bir elini alır, herkesi avucunun içinde tutar. Hatta sahneye o çıkar. Çok da güzel konuşur bazı aslanlar. Benim yeğenimin iki tanesi aslan. Ve şimdi onların işte ne demişler? Söz gümüşse sükut altındır. Ha. Şimdi Merkür'ün söylediği gümüşse sizin söylediğiniz altın. O yüzden sözler çok değerli. Bakın, iki düşünün bir konuşun arkadaşlar. Sizin şeyiniz, ağzınızdan çıkacak söz çok önemli. Herkese söz vermeyin Ocak ayı boyunca. Ve Mart ayına geldiğimizde, Mart ayında şöyle bir şey var. Yine tabii ki ay ayda videolar çekeceğiz. Mart ayına geldiğimizde, Mart ayında iki gökyüzü olayı olacak. Birincisi Satürn Balık burcuna geçiş yapacak 7 Mart'ta. Hemen akabinde 23 Mart'ta da Plüton sizin 4. evinizin yöneticisi Kova burcuna geçecek. Yani 7. evinize, sizin karşıt burcunuza. İşte bu çok dikkat. Neden dikkat arkadaşlar? Sizin sınavınız şöyle olacak. Karşınıza güçlü kişiler çıkaracak. Güçlü bir yapıda olan insanlar çıkacak. Hani siz aslansınız, güçlüsünüz biliyorum. Regulus yıldızının enerjileri var. Ama karşınızdaki daha bir güçlü olacak. Siz ailenize, yuvanıza tutkunsunuz, aşıksınız, ölüyorsunuz. Onlar için kendinizi feda ediyorsunuz. Ama bu tutku karşıya geçecek. İşte yani ortaklıkta nasıl söyleyeyim? İki ileri bir geri. İki ileri bir geri. Çünkü Plüton uzun süre Kova burcunda kalacak. Kova burcunun sabit yıldızları çok geniş alanı kapsadığı için 20 yıl kalacak. Normalde 15 yıl civarı kalır Plüton bir burçta ama Kova burcunda 20 yıl, yani bu da 2044 yılına tekamül eder. Çok değişik bir aslan göreceğiz zaten. Yani hep karşı taraftan siz sınanacaksınız arkadaşlar. Bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, ortağınız olabilir. Yollarınızı ayıramayacaksınız bile. Yani böyle bir tutkunluk derecesinde hayatınız değişecek. Yeni bir işe girdiyseniz o işten çıkmayacaksınız. Uzun ömürlü, uzun soluklu arkadaşlık, uzun soluklu evlilik, uzun soluklu iş verecek Plüton aslında size. Bunun kıymetini bilin diyorum. Yani bazı verilen sınavlar bize ödüldür. Yani bizi kendimize getirir.
Şimdi Mart ayını böyle söyledik ve Nisan ayına geldiğimizde, evet Jüpiter de bu arada Mayıs'ın 16'sına kadar Koç burcunda, sizin iyi anlaştığınız bir burç. Koç burcu 9. eviniz. 9. evinizde, yani bu hani nasıl söyleyeyim, merak ettiğiniz, gitmek istediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Bir ülkeye seyahate gidebilirsiniz. Yürüyüşe çıkabilirsiniz. Yani böyle sosyalleşeceğiniz bir dönem. 9. ev. Rahatlayacağınız, yani Jüpiter'in bu güzelliği de var. Yani çevrenizde çok sevilen kişiler olacaksınız. Ve Mayıs'tan sonra da sizin Boğa burcuna geçiyor. İşte kariyer yapacaksınız. Yani uzun soluklu iş, uzun soluklu evlilik, uzun soluklu, her şey uzun soluklu olacak Aslan Burcu için. Yani Aslanlar birinci şanslı, Koçlar ikinci, Boğalar üçüncü. Üç burcun çok büyük özelliği var bu 2023 yılına. Hatta 2024 yılına kadar, Mayıs ayına kadar Jüpiter Boğa burcunda kalacak. Size mutlaka bir kariyer verecek ama mücadele edene, çaba sarf edene, değil mi yani? Ve kuzey ay düğümleri, kuzey ve güney ay düğümleri. Şimdi Nisan ayına geldiğimizde 20 Nisan'da Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Yani yeni ay 29 derecesinde, yani bu boğaya yakın, sizin kariyer evinize yakın. İşte bu alanda yeni gelişme, yani yeni gelişmelere açık olun arkadaşlar diyorum. Yani kariyer verecek bir, özellikle toprakla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan, tarımla uğraşan, mimar olan, bakın bunları not alın, mimar olan, finans çevresinde hani bankada çalışan, döviz bürolarında çalışan aslanlar varsa bunlara gerçekten gökyüzünden şey yağacak, şans yağacak. Böyle bir dönem. Uğraştığı işte kazanç bolluğu yaşayacak. Yani parasının bereketini görecek. Bir defa Venüs'ün sürprizleriyle karşılaşacak. <clears throat> Güçlü kılacak çünkü Regulus yıldızı çifte güç verecek. Öyle. Yani zoru başaracak. Hatta <clears throat> Aslan Burcu Regulus yıldızıyla etkisinde doğan Aslan Burcu lider bir burçtur. Yani liderlik verir. Bazı ülkelerin liderleri Aslan Burcu'nun bu Regulus, yani Hazreti İsrafil yıldızının etkisinde doğar. O da çok güçlü bir melektir biliyorsunuz. Şimdi gelelim <clears throat> 5 Mayıs'a. 5 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir dolunay, yani ay tutulması yaşayacağız. İşte Akrep Burcu sizin 4. eviniz.
Dördüncü evinizdeki bu güney ay düğümü, hani güney ay düğümü bazen bazı kayıplar yaşatabilir. Hani aile büyüklerinizden bir kayıplar yaşayabilirsiniz ya da uzaklaşabilirsiniz, ev değiştirebilirsiniz, onun gibi yani ev değişimi yaşayabilirsiniz. Çünkü dördüncü ev aile, yuva, gayrimenkul, eviniz yuvanız demektir. Buradan uzaklaşabilirsiniz. <clears throat> Bu gibi şey var. Yine evet, Haziran ayına geldiğimizde zaten Aslan Burcu'nda Venüs devam edecek. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Şimdi yine Mayıs ayında, yani 21 Nisan'da aynı zamanda 15 Mayıs arasında Merkür Retrosu'yla ikinci Boğa burcundaki yani kariyer evinizde. Şimdi kariyerini kaybetmiş aslanlara iade olabilir. Kariyer iadesi olabilir. <clears throat> Veya <clears throat> mücadelesinde dikkatli olmayan, iyi bir mücadele vermeyen, şey geçinen, hani önem vermeyene <clears throat> kariyer kaybı da yaşatabilir. Ve 23 Ağustos 16 Eylül'de Başak Burcu'nda sizin para evinizde Merkür Retrosu yapacak. Burada ikinci ev olduğu için para evinizde, yani parayla ilgili hiç kimseye söz vermeyin, imza da atmayın, borç vermeyin yani. Ve yine Aralık ayına geldiğimizde Merkür 13 Aralık'ta tekrar Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu sizin 6. evinizde. İşte burada sağlıkla ilgili bir geri dönüşüm yaşayabilirsiniz veya dikkatinizden kaçan bir sağlık varsa, sağlığınız varsa oraya odaklanabilirsiniz. Çünkü 6. ev konuları aynı zamanda hem sağlık hem hizmet çalıştığımız alandır. Bu çalışma alanlarında hani işini kaybetmiş olanlar işine geri dönebilir, iade olabilir veya yeni bir iş bulabilir. Sevse de sevmese de bir işe girebilir. Böyle bir güzellik yapabilir. Şimdi Jüpiter'i anlattık. Evet, 2024 yılı Mayıs'ına kadar Boğa burcunda, yani 2023 Mayıs'ında başlayacak, tam bir yıl boyunca Boğa burcunda kalacak. Yani kariyer yapamamış aslanlara bir yedek iş, bir mücadeleye sokacak yani Jüpiter. Zaten Jüpiter de sizin gibi ateş grubunu yönetir, yay burcunu yönetir. Şimdi şöyle koçlar, aslanlar ve yaylar çok iyi anlaşır. Birbirinin dilinden iyi anlar aslında ama zaman zaman da hararetli tartışmalar yaşayabilir. Çünkü üçü de ateş grubu olduğu için tansiyonu yükselir bazen. Ama bu Tansiyonu biraz daha yükseltecek Jüpiter. Sonra Boğa burcuyla kavuşum yapacak, Uranüs'le kavuşum yapacak. Sizin karşıt burcunuzu yöneten Uranüs'le Boğa burcunda birleşecek. Burada bir kariyer evinde çekişme yaşayabilirsiniz. Yani bir rakip, dişli bir rakip karşınıza çıkabilir. Ne zamana kadar? 2024 yılına kadar. Bakın, dişli bir rakiple mücadele edip kazanacağınız anlamına gelir. Ve Balık burcunu söylemiştim. Satürn 7 Mart'ta Balık burcuna geçecek. İşte burada 8. evde Satürn sizi bazı sınavlara tabi tutacak arkadaşlar. Yani kronik bir rahatsızlığınız varsa oradan hastalığınızı önünüze tekrar getirecek. Balık burcu ayaklar demektir. Ayaklarınızda, bacaklarınızda bir rahatsızlığınız varsa zaten Satürn bunu gündem yapacak. Benim yaptı, benim bacaklarıma vurdu. Yani <laughs> Kova burcundayken benim bacaklarıma vurdu gerçekten. 2 yıl tedavi gördüm diyebilirim. Ayaklarımıza dikkat çekecek. Hani ayaklarımızda mantar hastalığı varsa, herhangi bir kemik rahatsızlığı varsa buraya dikkat çekecek. Burada bir iyileşme için, şifa için Satürn bizi uğraştıracak. Ve miras konuları, sigorta konuları, kendimizi, hayatımızı garantiye almamız için Satürn bizim gözümüzü açmamızı sağlayacak. Ve başka ne kaldı? Merkür Retrosu'nu anlattım, Venüs'ü anlattım, Satürn'ü anlattım, Plüton'u anlattım, Jüpiter'i anlattım, Kuzey Güney Ay düğümlerini anlattım. Sevgili aslanlar, vallahi yani Mars'ı da anlattım. Evet, İkizler Burcu'nda sizin sosyal çevrenizde bir kopuş, bir ayrılış olabilir. Hatta saf değiştirebilirsiniz. Neden? Sağcıysa solcu, solcuysa sağcı gibi tuttuğu takımı bile değiştirebilir. Yani görüşü değişecek. Böyle bir enerjiler verebilir. Evet. <clears throat> Kimseye borç vermiyoruz. Çünkü Başak Burcu sizin ikinci eviniz. Burada Merkür Retro yapacak. Bu çok önemli. En önemlisi bu arkadaş. Ve Venüs bir de keşfedilmeyeni keşfedeceksiniz. Size mucizeler getirecek. Sevgili aslanlar, 2023 yılı sizin bu yaşam yolculuğunuzda sizi yüceltsin, yükseltsin, paranıza bereket getirsin, şans getirsin, ailenize, yuvanıza bolluk, bereket getirsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.